Bir baktığım zaman kime girişimci denir diye arkadaşlarımın notlarından da esinlenerek bakıyorum. Bir kere kendine güvenmesi lazım. Aynı zamanda güvenilir olması lazım. Cesaretli olması lazım. Risk alması lazım. Yaratıcı olması lazım. Ve de arkadaşlar sosyal münasebetlerinin iyi olması lazım. Bir başka şey de şu, iyimser olması lazım ve de inandırıcı olması lazım. Burada arkadaşlar kullanılan bir kelime var. Ben o kelimeye yoğun olarak bakıyorum. O kelimenin adı inovasyon. Latinceden gelen bir kelime. Ben genellikle de Türkçe kelimelerin kullanılmasını çok daha fazla arzu ediyorum. Ve sizlerden ricam şu, kullandığınız kelimeleri yurttaşlarımız anlaması lazım. Yurttaşlarımız o kelimeyi anlamıyorsa onun o zaman çok fazla bir anlamı yok. Biz hep ithal olaylara bakıyoruz. İthal olaylara baktığımız zaman da gerçekten başarı elde edemiyoruz. Bir ülkede girişimciliğin artması için o ülkenin marka değeri olması lazım. Bir ülkenin marka değeri yoksa o zaman o ülke Şampiyonlar Ligi'nde oynayamaz. Marka değeri olması lazım. Şöyle bir şey düşünün. Londra Heathrow Havaalanı'na inin. Berlin Tegel Havaalanı'na inin. Roma Havaalanı'na inin. Bakın Fransa'nın markası var, İngiltere'nin markası var, İspanya'nın markası var. Türkiye'mizin orada bir tane markası yok. O zaman markalaşmamız lazım. Markalaşma olması için de bizim kendi isimlerimizi kullanmamız lazım. Hep özenti isimlerle gidiyoruz. O zaman ne oluyor? Türkiye'nin çok fazla marka değeri kalmıyor. O nedenle de ben bu inovasyon kelimesi yerine yenilik diyorum, yenileşme diyorum ve girişimcilik diyorum. Bu girişimciliği ve yeni fikirleri bir noktaya getirmek için birazcık şeye bakmamız lazım değerli arkadaşlarım. Öncelikle şunu planlamamız lazım. Bir arkadaşımızın enerji bulması için önce heyecan vermesi lazım. Arkadaşlar, heyecanınız yoksa yeni fikirlerle buluşamazsınız. Mutlaka ve mutlaka heyecanınız olması lazım. Hissetmeniz lazım ve iyi bir noktaya taşımanız lazım. Bir de pozitif enerjiye doğru odaklanmamız lazım. Negatif enerjiye doğru bakarsak hiçbir zaman için muvaffak olamayız. Mutlaka pozitif düşünmemiz lazım. Pozitif düşünmezsek yenileşmeyi ve yeni fikirleri yakalayamayız. Peki arkadaşlar, Ampulü kim buldu? Edison buldu. O da bir insandı. Peki biz niye bulamıyoruz? Biz niçin bulamıyoruz? Bizim bulmamız için şunu yapmamız lazım. Harvard'a gittim, baktım ve inceledim. Harvard yeni fikirlere ve yeni projelere finansman ayırıyor. Yeni fikirlere ve yeni projelere finansman ayırmadığınız süre içerisinde başarılı olamazsınız. Biz yeni fikirlerin önünü açmıyoruz. Yeni fikirlerin önünü mutlaka ve mutlaka açmamız lazım. Ve sevgili arkadaşlar, yeni fikir için mutlaka ve mutlaka mücadele etmemiz lazım. Kendimizi de zorlamamız lazım. Sevgili arkadaşlar, değişimde zararı kim çeker biliyor musunuz? Direnç gösterenler çeker. Değişimi kolay kolay kabul etmezler. Ben geçen bir üniversitede bir sohbet ederken Al Gore hatırlayın yıllar önce küresel ısınma dedi. Küresel ısınma dedi. Öyle bir fikir attı ortaya ve hakikaten küresel ısınma belli bir nokta devam etti. Peki bu küresel ısınmayı biz niye söyleyemedik? Niye bizim gençler bunu söyleyemediler? Ya da biz niye siyasi olarak bunları bulamadık? Sonra ben konuştum. Dedi ki bir tanesi, başkanım dedi, Al Gore söylediği için inandılar dedi. Biz söylesek kimse inanmazdı. Bu da farklı bir şey yani. Onun için yenilikler bazen kafayla duvarı delmeye başlar. Gidersiniz. Bize mesela birisi bir sürü gelir yeni fikir anlatır. Biliyor musunuz ki çok yeni ve çok yararlı bir fikri zamansız anlatırsanız sizi kimse dinlemez. Onun zamanını yakalamak lazım ve zamanında anlatmak lazım. Sevgili arkadaşlar, ufak adımlarla büyük adımlara doğru biz gerçekten ilerleyebiliriz. Ben şimdi biraz sonra belediye olarak neler yaptıklarımızı aktaracağım. Sevgili arkadaşlar, değişim kalpte başlar. Önce kendimizi geliştirmemiz lazım. En büyük inovasyon kendimizi geliştirmektir. En büyük yenilik bir kere ben başaracağım demektir. Yenilik için sevgili arkadaşlar 3 şeye ihtiyaç var. 1. Kaliteye ihtiyaç var. 2. Kapasiteye ihtiyaç var. 3. Kapitale ihtiyaç var. Yani yeniliği yakalamamız için önce kaliteli bir iş yapmamız lazım. Kaliteli bir kadro kurmamız lazım. Kaliteli bir arkadaş kadromuz olması lazım. Benim sizlerden ricam şu: hangi konuya odaklanıyorsanız o konu üzerinde yoğun bir şekilde çalışın. Mesela sosyal medya son derece önemli. İnternet, Facebook, Twitter son derece önemli. Ama iyi yönetemediğiniz süre içerisinde sizin vaktinizi alıyorsa, sizi sıkıntıya sokuyorsa, siz 4 saat, 5 saat internette dolaşıyorsanız ve sonuçta bir şey elde edemiyorsanız demek ki zamanı iyi kullanamıyorsunuz. O zaman ne yapmamız lazım?
Hangi konuyla ilginiz varsa lütfen o konuya girin, o konu üzerinde araştırma yapın ve daha sonra Twitter'dan çıkın, sosyal medyadan çıkın ve kendi keyfinize bakın. Aksi takdirde gözleriniz yorulacak, zamana bakacaksınız. Gece 3'e 4'e kadar Twitter'da ve sosyal medyada dolaşan arkadaşlarımız var. Gözünüze yazık ve enerjinize yazık. Enerjinizi iyi bir şekilde kullanmanız lazım. Ve sevgili arkadaşlar, kapital bulunması gerekiyor ama iyi bir düşünce varsa, iyi bir fikir varsa ona rahatlıkla kapital bulunur. Ben geçen sene arkadaşlar, hayır geçen sene değil, 4 sene önce Bolu'da İzzet Baysal Üniversitesi'nde konuşma yapıyorum. Bir arkadaş var, çok agresif sorular soruyor, çok şey sorular soruyor. Agresif, farklı, farklı bir yapıda sorular soruyor. Sabırla dinliyorum kendisini ve dedim ki bana çok yararlı bir düşünce bulun. Gelin o projeyi ben size paylaşmak istiyorum. O çok agresif soru soran, o anda sempatik bakmadığım için de beni aradı. Dedi ki başkanım bana bir şey söylemiştiniz, ben geliyorum dedi. Geldi bana. Dedi ki başkanım ben çok yararlı bir düşünce buldum. Yeni bir fikir buldum dedi. Bu fikri size paylaşmak istiyorum. Bir dakika, fikri bana açıklama. O fikirden önce bir zarfın içerisine ne kadar bir beklentim var onu yaz. Dedi ki başkanım ben şahsi olarak hiçbir şey beklemiyorum. Yok dedim, hayır yaz bunu. Arkadaşlar bu fikri nasıl buldun? Ben buldum dedi. Peki dedim yaz, sen onunla ilgili bana bir şey yaz. Ya okula bir şey yaz ya. Çünkü ben bunu belediye ile ilgili paylaşacağım. Bunu mutlaka bir emek harcadın. Çünkü fikri beğenirsem senin fiyatın yükselir dedim. Tabii fikri beğenirsem senin fiyatın yükselir, o zaman problem olur. Şimdi ben fikri görmeden sen o zarf içerisine rakamını yaz. Hiç unutmuyorum. O zamanın rakamıyla 2000 dolar rakam yazdı. Büyük para, çok büyük para. Fikri açtı. Ben fikri beğendim. Neydi biliyor musunuz fikir? Bu ülke için 11 Eylül olmuştu. Türkiye'de büyük bir ekonomik sıkıntı vardı ve bir kampanya önerisi bana getirdi. Bu ülke için ister bir simit al, ister bir otomobil al kampanyasıydı ve ben bunu hakikaten geliştirdim. O çocuğun fikriydi ve ben daha sonra o beni çok eleştiren, çok agresif diye baktığım arkadaşımızla da muhteşem bir gönül bağımız oldu. Evet, bu ülke için ister bir simit al, ister bir otomobil al kampanyası. Peki bu fikir geldi ama bu fikri o zaman ben kamuoyuna kimle sunmam lazım? Bakın orada Abdullah Kığılı var. Kığılı'nın sahibi. Öbür tarafta Şamdanların sahibi var. Öbür tarafta Mudo var. Öbür tarafta Yargıcı'nın sahibi var. Öbür tarafta Aykut Hamzagil var. Yani sektörün en önemli isimleriyle bir noktaya kadar taşıdım. Onun için arkadaşlar yararlı bir fikir sizi çok çok başka bir noktalara taşır. Yeter ki o fikri bulun ve o fikir üzerinde çalışın. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Kendinize bir ufuk koyun, bir hedef koyun. Kendinize hedef koyamazsınız, ufuk koyamazsınız, başarılı olamazsınız. Hedefiniz nedir? Benim siyasi olarak hedeflerim var.
Ben o hedeflerime ulaşmak için çok koşuyorum. 24 saat koşuyorum. Peki Sarıgül hedeflerine ulaştım? Hayır, hedeflerime daha ulaşamadım. Onun için de daha yoğun çalışmam lazım, daha çok koşmam lazım. Bir de arkadaşlar kendinize özgüveniniz olsun. Her konuya girmeyin, her konuya atılmayın, her konuda fikir yürütmeyin. Şart değil fikir ama bir iki konu olsun ki çok iyi bildiğiniz bir konu olsun ve o konuda kendinize özgüveniniz olsun. Konuştuğunuz zaman herkes dese ki tamam, muhteşem bir noktada konuşuyoruz. Bir de arkadaşlar, yani biz yapamayız, edemeyiz. Bunları lütfen kafanızdan çıkarın. Niye yapamayacaksınız? Yani yapamam, edemem denilen o negatif fikri kafanızdan çıkarın ve ben %100 başarırım. Çünkü niye başaramayacaksın? Bilgin, becerin, yeteneklerin var. O zaman bir de buradan bir çevre dediğin zaman çok rahat bir şekilde başarabilirsin. Sevgili arkadaşlar, üç şeyi kendi aranızda planlayın. Bir, kadronuzu ve takımınızı kurun. O kurduğunuz kadro bilgili, becerikli, yetenekli arkadaşlardan olsun. Zekanızı lütfen birleştirin. Yeni dünya düzeninde artık ben yaparım. Ben yaparım. Her şeyi ben biliyorum diye bir şey yok. Artık biz biliyoruz devri var. İkincisi arkadaşlar, cesaretli olun. Cesaretli olun ve çok cesaretli bir kadro kurun. Çok cesaretli bir kadro kurduğunuz zaman başarılı olmanın o zaman 3 tane noktası var. Başarılı olmak için bir, kararlı olmanız lazım. Kararlı olmanız lazım. İki, verimli olmanız lazım. Kararlı olursanız, verimli olursanız bu da kafi değil. Çevrenizle ve dostlarınızla da uyumlu olmanız lazım. O zaman başarının göstergesi kararlı olmaktır, verimli olmaktır ve de uyumlu olmaktır değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Gençler bakın, sabahleyin saat 05'te kalktım. Başka bir kitaplar buldum. O kitaplardan bunların hepsini hocam hazırladım. Çünkü sabah 5. Baktım şimdi hocam, arkadaşlarımın bana sunmuş oldukları şöyle bir dosya var. Ben bu dosyayla birlikte devreye girersem burada fazla faydalı olmaz. Çünkü benim buradan okumam, etmem olmaz. Baktım güzel bir şey. Onlardan aldığım oldu. Sabah 05, Boğaziçi Üniversitesi başka bir şey. Ondan sonra 4-5 tane kitap karıştırdım. Onlara baktım. O kitaplardan sonra kendime göre planladım Bayram Baba. Çünkü niye biliyor musun Bayram Baba? Dersine çalışman lazım. Çalışmadığın zaman kesinlikle olmaz. Ve biraz sonra göreceksiniz hangi projelerle birlikte toplumun önündeyiz. O nedenle değerli arkadaşlarım, herkes yaptığı işe inanacak ve de inandığı işi yapacak. Değerli arkadaşlarım, hayat Sonuç değildir. Süreçtir. Bu süreci iyi planlamak lazım. Bu süreci iyi planlarsanız ben lisede ne yapacağım, üniversitede ne yapacağım, üniversiteden sonra master yapacak mıyım, master yaptıktan sonra hangi firmaya gireceğim, kendi işimi kuracağım, arkadaşlarımla bir... Yani hayatı planlamak durumundayız. Hayatı planlayamazsak inanın ki muvaffak olamayız. Bir de değerli arkadaşlarım, herkese merhaba deyin ama birlikte olacağınız arkadaşları çok iyi bir şekilde seçin. Bakın burada çok güzel bir söz var. Cahil adamın yanında kitap gibi sessiz ol. Çok cahil, çok agresif, çok lüzumsuz eleştiriler yapıyorsa onu ikna etmek için vakit harcamayın. O sonra sizin yaptığınız hareketlerden dolayı gerçekten ikna olur. Bak Zeynep'ciğim, söz şu. Cahil adamın yanında kitap gibi sessiz olmamız gerektiğini planlıyoruz. Ve de değerli arkadaşlarım, geleceğe ve ihtiyaca uygun proje geliştirerek kazanırız. Geleceğe ve ihtiyaca uygun projeler nedir? Bütün mesele buna bakmak lazım. Şimdi üniversiteler kendi aralarında yarışıyorlar. Müthiş bir şey. Arkadaşlarınız da kendi aralarında yarışıyorsunuz siz de. Siz şu anda buradasınız. Burada konuşmacılardan dinlersiniz ama bir kelime alırsınız ve o kelime sizin hayatınızı değiştirir. Birçok arkadaşınız şu anda burada yok. O arkadaşlarınız ya spor yapıyor, ya saunada, ya bir arkadaşıyla dolaşıyor, ya bir başka bir noktada, ya da başka bir tercihte bulundu ama siz buradasınız. Bu salonda bulunan bütün arkadaşlarımızın lider özelliği var. Siz geleceğe hazırlanmak istiyorsunuz. Ve bir başka olay şu, bugün cumartesi ama rektörümüz de lütfettiler, şeref verdiler. Sizinle birlikte bir öz yönetim anlayışıyla birlikte rektörümüz de burada ve bu toplantıya katılıyor. Bu da tabii bizim için çok önemli, sizler için de çok önemli. Hayatta unutmayın, 3 tane güç var. Birinci güç okulunuz, ikinci güç çevreniz, üçüncü güç de toplumsal gücünüz ve bu toplantılara katılmanız ve bu toplantılardan alacağınız bilgi. Bu toplantılarda tanışacağınız konuklarla inanıyorum ki gelecekte çok farklı şeyler yapacaksınız. Ve sevgili arkadaşlar, şimdi yerel yönetimlerde Şişli modeli nedir? Yerel yönetimlerde Şişli modeli nasıl oluştu? Bir şeye girelim, taksi duraklarına girelim önce. Arkadaşlar, her insan yaptığı işin neticesiyle ölçülür. Belediye başkanlığı da siyaset de bir girişimdir. Siyasette yenileşmeyi sağlayamadığınız süre içerisinde rutinden çıkamazsınız. Bakın bizden önceki taksi durağı şu.
Bizden sonra taksi durağı. Devam edelim. Bizden önce bakın burası arkadaşlar Hilton. Hilton Oteli. Bakın bu bir divan otelinde olsa olmaz. Hilton Oteli. Binlerce turistin geldiği yer. Ama Hilton Oteli binlerce turisti orada ağırlarken taksi durağı bu. Böyle taksi durağı olur mu? Ve ne yaptık biz arkadaşlar? Taksi durağını bu hale getirdik. Devam edelim, okullara geçelim. Birçok, yani şu anda arkadaşlar 34 tane taksi durağını yıktık ve yenisini yaptık. Okullarımıza bakalım. Sevgili arkadaşlar, İstanbul deprem kuşağında. O zaman ne yapmamız lazım? Depremde ilk kurtarılması gereken yer nedir? Okullarımız, hastanelerimizdir. Okullarımız 50 sene önce yapılmış 12 derslik okullar. Göreve geldiğimiz zaman bir sınıftaki 60 öğrenci vardı. Şimdi bakın arkadaşlar, Kuştepe'deki Yunus Emre Lisemizi yıkarak o Yunus Emre Lisemizin yerine nasıl bir okul yaptık? Devam edelim. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, burası Selahattin Eyyubi İlköğretim Okulu. Burası neresi biliyor musunuz? Profilo Alışveriş Merkezi'nin altı, Gülbağ'ın deresi olan bir yer ve 12 derslik okulumuz var. 12 derslik okulu yıktık. Bakın burada bilgisayar laboratuvarı yok, fen laboratuvarı yok. Burada spor merkezi yok. Bakın biz 12 derslik okulu yıktık. Onun yerine şöylesine dev ve hakikaten muhteşem bir okul yaptık. Devam edelim. Burası arkadaşlar Maçka İlköğretim Okulu. Çok önemli mezunlar vermiş. Okulumuzun kurucusunun torunları da burada. Mustafa Koç da burada, Ali Koç da burada. Ama biz bu okulu yıktık ve bakın arkadaşlar tarihi dokusuna uygun hale getirdik. Devam edelim. Evet, burası Ok Meydanı'nda bir okulumuz arkadaşlar. Ok Meydanı'ndaki okulumuz gene 14 derslik bir okul. Yıktık ve hangi hale getirdik? Evet. Okullarımız arkadaşlar, okullarımız 40 tane okulumuzu yıktık ve yepyeni onların yerine süper okullar yaptık. Devam edelim. Başka bir bölüme geçelim. Çamaşırhaneye geçelim. Enteresan gelir gençlere. Çamaşırhane. Evet, evet, çamaşırhane. Arkadaşlar, fakir mahallelerimiz var. Ekonomik durumu zayıf olan mahallelerimiz var. Çamaşır dahi yıkayamazlar. Gittim, baktım, Kuştepe konuşuyorum. Esmer vatandaşların olduğu yer olarak konuşuyorum. He? İnovasyon bu işte. Değişim, bravo. Teşekkür ederim gençler. Sordum, dedim ki bu çocukların dedim niye yıkamıyorsun? Dedi ki abi kız hanım ben nasıl yıkayayım dedi. Benim dedi para yok dedi. Dedim omo falan almıyor musun? Alo dedi, ben nasıl alayım, param yok dedi. Ve o gün karar verdim ki benim bu insanlara bir çamaşırhane yapmam lazım. Buraya arkadaşlar gelirler, çamaşırhaneye gelir, eşyalarını sabah 10'da bırakır ve öğleden sonra kurutulmuş olarak alır. Burası Kuştepe, esmer vatandaşlarımızın bulunduğu yer ama onlara iyilik yaptığınız zaman da onlar onun tadındadır. Mesela seçimlerde oraya başkaları gider, onlar şunu söyler: elimizde maşa, kimse çıkamaz Sarıgül'le başa. <laughs> Tamam mı? Onu hep söylerler ya, şey yapmazlar.
Devam edelim. Şimdi arkadaşlar, emekliler çok önemli sevgili gençler. Emeklilere, büyüklerinize lütfen saygı gösterin ve büyüklerinizi lütfen arayın. Mesela buradan çıktıktan sonra anneannenizi, babaannenizi gerçekten bir aradığınız andan itibaren dedeciğim nasılsın, babaanneciğim, anneanneciğim nasıl dediğiniz anda dünya onların olur, biliyor musunuz? Emekli sabahleyin gidecek yeri bulunmaz. Ben ne yaptım? Emeklilerimize, Sayın Rektörüm, burası Emekliler Dinleme Merkezimiz. Sabahleyin saat 8'de açılır. Akşam saat 18'e kadar. Burada televizyonlu oda var, televizyonsuz oda var. Burada kütüphanemiz var. Burada emekli kütüphaneye gelir, kimse orada konuşmaz. Hiç kimse orada oturur, dinlenir, kitabını okur. Arkadaşlar her hafta burada Perşembe günü ya Lions kulüpler ya Rotary kulüpler burada bir emekliler günü yaparlar. Burada doğum günleri olur. Buradaki emeklerimizi biz alırız, sosyal gezilere götürürüz. Ve burası bizim emekliler evimiz. Kendi aralarında kurdukları orkestralar var. Kendi aralarında kurdukları çalışmalar var ve muhteşem bir şey. Bir başka projeye geçelim. Arkadaşlar kreşlerimize gelelim. Kreşlerimize geçelim. Bakın burası Erdal, o güzeldi orası bak. Burası ben bir gün Marmara Üniversitesi'ndeyim. Gençler bana geldiler. Orada Baraka'da okuyorlar ve burada benden bir bina rica ettiler. Ben de Profesör Erdal İnönü Bilim Merkezi'ni yaptım ve burada komple basın yayın bölümü öğrencileri burada okuyorlar. Burası Nişantaşı'nda bir yerdir ve hakikaten çok da güzel bir hizmet oldu. Evet. Arkadaşlar burası Şişli Fulya Mahallesi'ndeki bilim merkezimiz. Bu bilim merkezimizde farklı deneyler yapılıyor ve buraya 12 ilkokul çocuklarımız ve ortaokul çocuklarımız geliyor ve burada hakikaten çok güzel bir zaman zaman her konuda farklı konularda çalışmalara devam ediyoruz.